Evet, Sina da şimdi söyledi. Buradaki şeyler keskin sirke de küpüne zarar yani.
Analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü.
Oh, bitti bile.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Evet, Chinatown'a geldik. Bugün moralim biraz bozuktu. Çok video çekesim yoktu. Yaklaşık 2 aydır geçmeyen bir boğaz iltihabım var. Ve 2 aydır da sürekli antibiyotik kullanıyordum. En son çok yüksek bir miligramlı antibiyotik kullandım. İşte 2-3 gündür yok gibiydi. Bugün yine bir hissetmeye başladım ve ağrıyor şu an. Muhtemelen yine başladı. Ne yapacağımı da bilmiyorum açıkçası. İstanbul'da gittiğim doktor, yani kulak burun boğaza gitmen lazım, daha sonra kalbe, böbreğe, başka yere inebilir filan demişti. Burada hastanelere baktım, bir günlük hastane ücreti, yani kalma ücreti 1000 dolar filan diyor. Yani ama deneyeceğim ya. Bir iki hafta bekleyeceğim. Olmadı döneceğim. Belki de kendiliğinden geçer, bilmiyorum şu an. Neyse, ben kendi sıkıntımı daha fazla size yansıtmayayım. Chinatown'a geldik. Şöyle. Ama videolarda izlediğimden daha az kalabalık. Belki daha saati değildir, bilmiyorum. Bir iki saate muhtemelen canlanır diye düşünüyorum. Burada deniz ürünleri. 100 baht oluyor ortalama. Bakın kestane var burada. Bir kilosu 320 baht kestane. Sanki Türkiye'deyiz ya. Şöyle Çin restoranları, Çin hediyelik eşyası satan yerler. Yine meyve, aktar tarzı yerler var. Çok sayıda tütsü gördüm, yine satılıyordu. Hediyelik Çin eşyaları. Acaba köpek görecek miyiz, onu merak ediyorum. Buraya da herhalde bisiklet kiralamışlar mı, ne yapmışlar? Köpek var mı yok mu bilmiyorum ama şey var yani, bu tavuk ayağı, tavuk kafası vesaire videolarda görmüştüm.
Bakın şöyle deniz ürünleri yine. Fiyatlar bu şekilde. Şunun tadına baktım, çok iyi. Yeşil midyenin tadına baktım. Kaldığım hostelde sürekli yiyorlar. O bayağı iyi. Kuzenimi kaybettim. Bakın şurada deniz ürünleri. Kalamarlar. Burada bir de şey dikkatimi çekti. Michelin yıldızlı restoran çok fazla var. Hatta böyle sokak yemeği satan yerlerde bile hep yazıyor işte Michelin yıldızı işte 2019, 2020 falan filan. Bugün Michelin yıldızlı bir yerde yedik, Pad Thai yedik. Ama o ilk gittiğim dükkanın tadını vermedi kesinlikle. Yani yine güzeldi ama video da çekemiyoruz. Direkt satmaya çalışıyorlar bir şey. Yine meyveciler. Ne meyvesiydi bu? Duryan mı? Evet, duryan meyvesi. Çok kötü koktuğu için bazı yerlerde satışı filan yasak diye biliyorum ama ben daha o kokuyu duymadım henüz. Şöyle meyveciler. Evet, burada çok fazla kestaneci var. Yeah. Fiyat şu şekilde. Kapın kap. Her yer kestane. Kokonat burada da 50 baht. Yazılar hep Çince. He? Çoğu Çince. Burada yemek yiyorlar. Ben böyle şey görmek istiyorum ya. İlginç hayvan parçaları. Burada kazı kazancı abimiz. Her zamanki gibi yağmur yağdı. Her yerden şarıl şarıl su akıyor. Şurada Sea var. Sea Babar diye bir yer var. Fiyatlara bakıyorum hemen. Pahalı ya. Savadika. İstiridye denemek isterdim. Bayağı büyük ve güzel de duruyor. Istakoz. Oo, karides bu. Bayağı büyük. Bir dahakine. Bir dahakine artık.
Ne yesek bilemedik ya. Aa, 40 baht. Çok iyi. Belki yeriz. Evet Mina. Neydi bu?
Ekmek arası.
Ekmek arası tatlı mı?
Bunların şeysi.
Fiyatlar böyle. Ekmek arasına bunlardan koyuyorlar.
Kapınka.
Evet, tat bakalım.
Daha sıcak.
Böyle bir şey. Evet, izlenimlerin neler?
<laughs> Ben beğendim.
Nasıl?
Ben çok beğendim.
Tadı nasıl Neli?
İşte pandan bunların kreması böyle bir bitkili. Normal beyaz kremanın biraz değişiği. Ekmek de tuzlu gibi. Güzel oldu bence.
Fiyat performans mı?
Hiçbir şey fiyat performans değil çünkü paramız çok değersiz yani. Değil o yüzden. <laughs> Al ye şunu.
Silivri soğuktur.
Al ye şunu.
Yok, yemeyeceğim.
Tadına bak.
Ben o kadar pahalı şeyler yemiyorum. Ver hadi bir bakayım.
20 baht bu arada arkadaşlar. Kaç lira yapıyor? Güzel değil mi?
Başta bir çok tuzlu bir tat geldi. O benim bıyıklarımdaki terin tuzuymuş. Güzel ama. Burada muhtemelen köpek balığı kuyrukları ve süzgeçleri. Bunlardan çorba ve yemek yapıyorlar diye biliyorum. Ama henüz daha taze bir balık görmedim. Veya ilginç bir canlı görmedim. Yine kestane. Burada da kestane var. Kilosu 300 baht burada da. Şurada pişiriyorlar. Evet. Köpek balığı çorbası. Küçük boy 3000 baht. Fiyatlar pahalı. Burada bir de şey vardı. Burada mıydı bilmiyorum da sıçrayan karides.
Biliyor musun? Bayağı canlı canlı kaba koyuyorlar. Atıyorsun ağzına, ağzının içinde.
Karides mi?
Evet.
Aa biliyorum. Soslarla şey sallıyorlar.
Aynen. Evet, Mina da şimdi söyledi. Buradaki şeyler kuş yuvası. Kuşun salgısından yaptığı yuvası. Bunları topluyorlar. Bunlardan bile çorba yapıyor adamlar ya. Yani her şeyi kullanıyorlar. Burada tavuklar. Pardon, ördekti bu az önceki. Evet, burada da deniz ürünleri. Fiyatlar 800 bahtla 400 baht arası değişiyor. İstakozlar. Yine burada da evet, işte bu. Burada balıklar, taze taze yengeçler. Yine burada ısrar satıcıları var bir hayli fazla. Yengeçler. Bayağı büyükler. Şöyle mantılar var. Doza. 5 parçası 60 baht. Şimdi bundan alacağız. Şöyle attı yağ kızartıyor abicim. Mantar herhalde. Evet, Gyoza'dan aldık. Kaç parça? 4-5 parça. Şöyle sosu 60 baht. Biraz sıcak ama şimdi deneyeceğim. Soya sosu mu? Sanki değil gibi. Güzel. Doyurucuysa eğer güzel. Önemli olan doyurucu olması şu an. Şimdi Mina deniyor. Evet.
Güzel.
Güzel, sadece güzel. Biraz anlatsaydın ya.
Ben beğendim. İçinde lahanası da var.
Lahanası var diye mi beğendin içinde?
Yo, o da var yani.
Buna böyle ceviz falan koysalarmış içli köfte gibi güzel olurmuş. Bana tuzsuz geliyor ya buradaki yemekler. Yani denenir ama hep yemem, yer miyim? Yemem. Yemem.
Ben yerim.
Mina yermiş. Domuz mu o?
Değil.
<laughs>
<laughs> Yapma.
Bu da soya değil bu arada. Ben böyle bir soya hiç yemedim.
Soya değil bence de bu.
Sirke gibi tadı. Keskin, asidik bir tadı var ama hafif de tatlı.
Ama tatlı.
Bence bir şat atsam boğazımda hiçbir şey kalmaz.
Evet, en sevdiğiniz YouTuber. Son gyoza'yı da atıyor. Kolundaki nerede abi? Ne o?
Hatırlamıyorum ya. Sabah bir uyandım, biri kolumu imzalamış.
O ses Tayland winner. <laughs>
Sosun yarısını döktüm ama
Şön. Neydi şerefe? Tayca şerefe neydi?
bu sirke ya.
Tayca şerefe neydi?
Unuttum.
Şöng'dü galiba.
Bu sirke arkadaşlar. Ama şunu da çek. Unutmayın ki keskin sirke de küpüne zarar yani.
Analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü.
Bakın arkadaşlar, kestaneler bu şekilde. Her yer kestane ya. Yine kestane. Şuradan Orange Sweet diye bir meyve suyu aldım. Burada passion fruit, nar, portakal falan var ama tadı efsane arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Ben böyle bir meyve suyu içmedim. Portakalın sadece aroması var. Kesinlikle böyle bir ekşilik yok ve aşırı tatlı, çok güzel. Ama çok küçük, hemen bitecek. Oh, bitti bile.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Bundan bir litre olsa içerim ha.
Ben de 1 litre olsa içerim yani. Bir daha söyle.
Hayatımda içtiğim en iyi meyve suyu.
Benim de.